Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Öncelikle şirketimize göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden dolayı sizlere çok teşekkür ederiz. Çok fazla başvuru aldık. Çok fazla ilgi gösterdiniz. Sizleri kırmamak adına da birçoğunuzu kabul ettik. Ancak tabii ki dün de Instagram sayfamızda açıkladığımız gibi belli bir süre yeni dosya kabul yapmayacağız. Yani referanslı gelenler de dahil maalesef şu anda yeni dosya alacak yerimiz kalmadı. Mevcut dosyaları hafiflettiğimiz zaman yeni dosya almaya başlayacağız. Başka firmalara bakabilirsiniz, başka firmalardan hizmet alabilirsiniz. Ancak iyi araştırmanızı tavsiye ederim. Çünkü maalesef ülkemizde ve Almanya'da özellikle bu işi yaptığını göstermeye çalışan ve bu işle ilgili altyapısının olduğunu sizlere anlatmaya çalışan ancak birçoğunun arkasının boş olduğunu öğrendiğimiz bir dünya var. Dolayısıyla burada dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Sonra mağdur olup bize tekrar geri dönmeyin. Eğer bekleyebilirim derseniz de bizim Instagram sayfamızı takip ederek süreçle ilgili verdiğimiz bilgileri aldıktan sonra bizlere başvuru yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yeni göç yasası ile ilgili biraz açıklama yapalım. Yeni göç yasası, yani 1 Mart 2020 tarihinde yürürlüğe girmiş olan yasanın yine 2023 Mart ayında Federal Meclis'ten geçerek Cumhurbaşkanı imzası ile birlikte de onaylanan bir hal aldı. Bildiğiniz gibi Kasım ayı itibariyle de belli başlı maddeleri Almanya'nın kabul edip artık işlemlerini içeri almaya başladığı bir dünyası var. Dolayısıyla burada sizlerin de yapması gereken en önemli unsur sizleri hangi konular ilgilendiriyor? Yani bildiğiniz gibi kademe kademe belli yasalar geçiyor. Kademe kademe içeri alınıyor. Dolayısıyla buradaki süreç çok önemli. Şimdi ilk etapta sizleri ilgilendiren konular, yani kimleri ilgilendiriyor bu konular? Eğer Bluecard yapmaya uygun bir geçmişiniz varsa, yani bir eğitiminiz ve sigorta geçmişine sahipsiniz. Almanya'da da Bluecard ile ilgili bir iş anlaşması yaptıysanız hayırlı olsun diyebiliriz buna. Almanya size kapılarını 3650 euro bir aylık brüt maaşla gelme koşuluyla sizi Almanya'ya alma hakkını tanıdı. Bu Kasım ayı itibariyle yürürlüğe giren kısmı. Bir de tır sürücüleri, yani ağır vasıta sürücüleri için de transporterlar, yani ağır vasıta lojistik işi yapan insanlar için de ehliyetlerinin tanınma süreci başladı. Biliyorsunuz ki Kod 95, dil şartı ve buna benzer bir sürü madde vardı. Dediler ki tır sürücülerinden dil şartını kaldıralım. Ülkeye girdiklerinde bunu zaten yapabilirler. Dolayısıyla bizim acil ihtiyacımız vardı. Bu acil ihtiyacı ortadan kaldırmak adına tır sürücülerinden dil şartını kaldıralım dediler ve kaldırdılar. Bu Ve buna benzer durumlarda yine Kod 95 konusu devreye girdi. Kod 95'te nedir? Bildiğiniz gibi Avrupa Birliği içerisinde lojistik taşımacılığı yapmanız için, yani bu mesleği yapabilmeniz için önemli bir lisanslandırma. Bu da bildiğiniz gibi Almanya'da ya da Avrupa Birliği'nin herhangi bir ülkesinde bu işi yapmadan önce onayını alarak yaptığınız bir süreç. Bunu da ortadan kaldırdı. Dedi ki buna da ihtiyaç yok. Bununla ilgili de süreci isterseniz Almanya'da devam ettirebilirsiniz. Ancak bizim önceliklerimizden bir tanesi bu değil. Bunun dışında bildiğiniz gibi tır ehliyetleri, yani bildiğiniz gibi 6 ay boyunca tır ehliyetleriniz ya da herhangi bir sürücü belgeniz Avrupa Birliği içerisinde kullanılabiliyor ve sonrasında güncelleyebiliyorsunuz. Bunda da yine tır şoförleri için bir istisna yaptılar. Dediler ki bunun için bir süre koymuyoruz. Tabii ki yenileyeceksiniz ancak bu yine bizim acil konularımızdan bir tanesi değil. Yeter ki bu mesleği yaptığınızı gösterir belgelerinizi bize sunun ve siz bir iş anlaşmasını, gerçek anlamda yaptığınız bir iş anlaşmasını bize sunun. Sonrasında da sürecinizi biz onaylayalım ve ülkeye girin. Tabii ki buradaki önemli madde sizin sürecinizin nasıl yönetileceği ve içeriye nasıl bir başvuru yapacağınız. Bu konuda da profesyonel bir destek almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yine içeri giren maddelerden bir tanesi de buydu. Bunun dışında bildiğiniz gibi fırsat kartı var. İşte mesleğinin dışında çalışma konusu var. Yani kişi uzmanlık alanının dışında da başka bir meslekte çalışabilme konusu var. Onun dışında turist vizesiyle Almanya'ya gittikten sonra işte işlemlerinin orada yapılması ile ilgili konular var. Bunlar da kademe kademe yine yürürlüğe girecek. Ama tabii ki Haziran ayına kadar bulacak bu. En son fırsat kartı Haziran ayında yürürlüğe girmiş olacak 2024 yılında. Şimdi önemli olan unsur şu. Zaten Almanya'nın 1 Mart 2020 tarihinde yürürlüğe giren bu yasası diyordu ki, bizim her zaman söylediğimiz gibi kişi yetkinlikleri varsa, bu yetkinlikleri Almanya'da tanıttıysa, bir iş anlaşması varsa ve kısmen de olsa, yani eğer kısmi tanındıysa dil sertifikası, eğer tam tanındıysa mesleği bir dil şartı olmaksızın ülkeye gelebilir diyordu. Bu zaten mevcut yasa devam ediyor. Herhangi bir kaldırma durumu söz konusu olmadı, güncellendi. Biz de bunu her zaman söylüyoruz. Diyoruz ki en güzel yasa yine bu. Eğer sizin denkliğiniz varsa, sizin iş anlaşmanız varsa, yine sizin yetkinliğiniz tam tanındıysa hiçbir dil şartına takılmadan Almanya'ya girebiliyorsunuz. Ancak burada kişiler eşleriyle birlikte Almanya'ya gelecekse eşlerden A1 dil sertifikası her koşulda istenmeye devam ediyor arkadaşlar. Bununla ilgili artık soru sormamanızı rica ediyorum. Çünkü böyle bir durum söz konusu değil. Eğer Bluecard yapmıyorsanız, yani Bluecard vizesiyle Almanya'ya yerleşmeyecekseniz eşlerden A1 dil sertifikası istenmeye devam ediyor. Kısmi denkliğiniz varsa sizlerden de A2 sertifikası istenmeye devam ediyor arkadaşlar.
Eğer tam denkliğiniz varsa dil sertifikası sadece konsoloslukta bir yazı göndererek sürecin, hani dil bilmeden ülkeye girecektir gibi bir yazının konsolosluk kısmında artık birkaç aydır istenmeye başladığı bir durum var. Bu da ne hikmetse hani kolaylaştıracağız dedikleri konuda konsolosluk bu sefer tam denkliği olanlardan bile işte dil bilmeden sen nasıl çalışacaksın diye işverenin bir yazı versin diye diretiyor şu anda konsolosluk. Bunun dışında bazı videolarda şuna denk geldim arkadaşlar. Bana gönderen danışanlarımız da vardı. Abi 3 günde vize, 5 günde vize. Adamın birisi havaalanında insanları karşılıyor. Hani insanları götüremiyordu diye bir haber geldi bana. Arkadaşlar o insanları götüren kişi değil o karşılayan. Başkaları başka imkanları kullanarak, ister kendi ister başka profesyonel destek alarak yaptığı süreçleri ancak kendisini de takip ettiği bir dünyası olduğu için kendisiyle tanışmak isteyen kişilerin havaalanında karşılayarak sanki kendisi getirmiş gibi bir izlenim yaratılması insanların gözünde abi bak götürebiliyormuş diye bir intiba yaratıyor. Böyle bir durum yok. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Arkadaşlar herkes kendi çabalarıyla ya da profesyonel destek alarak bu sürece giriyor. Kendisinin zaten bu kadar kısa süre içerisinde bir şeyi yapması mümkün değil. Çünkü kendisinin bildiği bir süreç değil. Formların nasıl doldurulduğu ya da herhangi bir başvurunun nereye yapıldığı ile ilgili bir süreci bilmiyor. Ve bugüne kadar ücretsiz diye bahsettiği konuların hepsi bize geliyor ki bilgiler dehşet fiyatlarla hizmetler verildiği ortaya çıktı. Şimdi 3 günde 5 günde vize yok arkadaşlar. Eğer kişinin 81A'sı ya da Bluecard işlemleri tamamlandıysa ve konsolosluğun yoğunluk haritası müsaitse, yani yoğun değilse tabii ki başvuru yaptıktan sonra bir hafta 10 gün içerisinde kişinin vizesi basılıyor. Ancak öyle 3 günde 5 günde vesaire mümkün değil. Ha, oldu mu? Evet, bize de oldu. Nasıl oldu? Sabahleyin başvurusunu yaptığımız konsolosluk tarafından başvurusu kabul edilen bir vize ertesi gün sabah pasaportu eline ulaştı kişinin. Yani bir günde vizesini çıkarttık. Ama bu istisnai bir durumdur. Yani kalkıp da şunu diyemeyiz biz. Bir günde vize alıyoruz diyemiyoruz biz mesela. Biz bir rekor kırdık. Evet, bir günde vize aldık. 3 günde denklik aldık. 5 günde 81A ön onayı aldık. Ama kalkıp şunu diyemiyoruz biz. İşte bir günde vize alıyoruz, 3 günde işte denklik çıkartıyoruz, 5 günde 81A yapıyoruz diye kimseye bunun reklamını yapamayız. Böyle bir şey yok. O istisnai bir durumdur. O anda öyle bir müsaitlik vardır ve olmuştur. Bir bakarsınız ki aylar sürer bir kişinin 81A'sı ya da denkliği. Bilemezsiniz. Kişinin mesleki eğitimi, müfredatın içeriği, transkriptlerin değerlendirilmesi, belgenin gerçekten doğru olup olmadığının kontrolü gibi ya da denklik merkezinin ya da 81A yapılacak ABH'nın Welcome Center'ın Müsaitlik durumuna göre de bu süreç ya kısalır ya uzar. Dolayısıyla burada bununla ilgili 3 günde 5 günde vize yapılıyoruz, işte şu kadar sürede gelebilirsiniz gibi durumlarda, yani hayal taciri gibi bir reklam yapmakta biz yanlış buluyoruz ve bunu kimseye de önermiyoruz arkadaşlar, inanmayın. Bize de bunlarla ilgili lütfen soru sormayın. Lütfen. Eğer 3 günde 5 günde götürebiliyorum diyorsa bu arkadaş lütfen gidin götürsün sizi. Bununla ilgili de hani burada katı kuralımız bu. Zaten hani biz anlattıkça arkadaş tam tersini yapmaya başladı. Hani biraz takipçi kasmak adına yapmayın arkadaşlar. İnanacağınız kişi sizin gerçekten bu işlemleri yapabileceğine inandığınız kişi olmalı. Bilginiz olsun. Bu konuda da altından başka şeyler çıkacağını tahmin ediyorum ben. Bunun dışında son zamanlarda bize gelen geri bildirimler de şu yönde. Abi ben Polonya'dan, Litvanya'dan bir oturum işte anlaşması yapacağım. 2 yıllık bana oturum verilecek, 3 yıllık bana oturum verilecek. Bu süre zarfında da ben oradan çıkıp Almanya'ya geçip herhangi bir işlem yapabilir miyim? Yani Almanya'da çalışabilir miyim diye soruyor. Çünkü danıştıkları kişiler Polonya'da ve Litvanya'daki maalesef onlara bu şekilde bilgi veriyormuş. Diyormuş ki buradan oturumlarınızı alın, gidin Almanya'da çalışın. Arkadaşlar böyle bir durum söz konusu değil. Şimdi bu konuyu biraz açmak istiyorum. Çünkü insanların cebindeki paranın çöp olmasını istemiyorum. Adam gibi bir şekilde sürecinizi yönetin. Çünkü her şey yasal olmalı ve kimse mağdur olmamalı. Arkadaşlar birinci unsur şu. Siz Polonya'dan eğer bir oturum izni aldıysanız yasal olarak çalışma vizeniz Polonya'dadır. Hangi firmayla anlaştıysanız o firmayla Polonya üzerinde çalışmak zorundasınız. Ancak Polonya'dan Almanya'ya çalışmak için gidebilecek olan kişi şu şekilde gidebilir. 1. 6 ayını doldurmuştur, düzgün bir şekilde çalışıyordur. Oturum izni çıktıktan sonra 6 aydan bahsediyorum. Kişi Polonya'da, Litvanya'da fark etmez. Artık oradaki konsoloslukta işlem yapabilir hale gelmiştir yasal olarak. Almanya'dan da bir iş bulmuştur. Başka bir iş. Ve Almanya'da onu kabul edecek her türlü altyapının olduğunu onaylamıştır. İş anlaşması ile ilgili Polonya'da ya da Litvanya'da Almanya'nın ilgili yetkili mercilerine başvuru yaparak sürecini Almanya'da çalışma iznine dönüştürebilir ve bu süreci yaşayabilir. Ancak bu ona Türkiye'dekinden daha farklı işlem ya da kolaylık sağlamaz. Bunu net bir şekilde çizeyim. Polonya'dan ya da Litvanya'dan alınan oturum izinleri ya da çalışma izinleri diyeyim, Avrupa Birliği'nde serbest dolaşım hakkı size tanır. Yani siz Almanya'ya gidip herhangi bir iş bulabilirsiniz ancak çalışamazsınız yasal yollarla.
Dediğim gibi o süreci o şekilde tamamlamanız lazım ve bu süreç bizim işimiz değil. Bize lütfen gelmeyin. Ben Polonya'da oturumum var, Litvanya'da, ben Almanya'da nasıl çalışabilirim diye. Biz böyle bir hizmet vermiyoruz. Çünkü bize doğru gelmiyor bu işlem. Çok mantıklı da gelmiyor. Dolayısıyla bu süreçle ilgili bizim destek olabileceğimiz herhangi bir şey yok. Dolayısıyla sizin Litvanya'da, Polonya'da aldığınız vizelerle çalışabileceğiniz tek yer yine o oturum izni aldığınız ülkeler olacaktır arkadaşlar. Aksi bir durum olmuş olsaydı zaten Türkiye'de de sizin oturum izniniz ve çalışma izniniz var. Buna benzer durumlarda en basitini söyleyeyim size. O ilgili bir ülkenin onayını almadan siz başka bir ülkeye gidip çalışamadığınız gibi buna benzer bir durumda da Polonya'da, Litvanya'da yaptığınız herhangi bir oturum izninde yine başka bir ülkede, Avrupa Birliği ülkesinde çalışamazsınız. Yani bu mantık işidir birazcık. Lütfen dikkatli olun, dolandırılmayın. Onun dışında arkadaşlar bu Polonya, Litvanya ve buna benzer ülkelere başvuru yaptığınızda aslında ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Siz hem kendinizi riske atıyorsunuz hem de ülkenizin itibarını yerle bir ediyorsunuz. Buna benzer durumlar yüzünden vize niçin alamıyoruz diye soruyor arkadaşlar. Yani turist vizesine başvurdum alamıyorum. Turist vizesine başvuruyorum alamıyorum. İşte bu sebeplerden arkadaşlar. Yanlış yaptığınız uygulamalar size olumsuz olarak geri dönüyor. Bireyselden bahsetmiyorum. Ne kadar bu tip başvurular çoğalırsa, ne kadar bu tip sıkıntılı işler çoğalırsa Türkiye'nin adını o kadar karalarsınız. Yapmayın. Kendi ayağınıza ya da bundan sonraki çocuğunuzun, çocuğunuzun, yeğeninizin, kardeşinizin ayağına sıkıyorsunuz. Ülkenizdeki diğer akrabalarınızın ya da eşinizin, dostunun ayağına sıkıyorsunuz. Yapmayın. İtibarını yerlerin dibine sokuyorsunuz. Bu çok doğru bir şey değil. Bugün daha yeni zamanda biliyorsunuz, yakın zamanda Polonya'da buna benzer işte vize usulsüzlüğünden dolayı 2 yıl boyunca vizesi verilmiş insanların hepsi sorgulamaya tabi oldu ve birçoğunun vizesi iptal edildi. Çünkü herkesten bir iş teklifi alarak Polonya'da çok rahat bir şekilde vize alabildiler ve bu süreç çok rahat bir şekilde yönetildi. Halbuki bu işlemi yapmasalardı kişiler eğer uygunsa, Almanya zaten kapılarını açmıştı. Almanya'da çalışmak sebebin, yani hedefin, senin Almanya'da çok rahat bir şekilde bu süreci yönetebilir. Birkaç ay sadece sabretmen gerekiyor. Kişinin dosyasına göre değişir. Kimisi 3-5 ay sabretmesi gerekir. Kimisi 1-1,5 yıl sabretmesi gerekir. Bilemezsiniz çünkü yaşınız, konumunuz, her şeyiniz değişik. Bireysel olarak değerlendiriliyor her dosya. Kişi özel değerlendiriliyor. Yapmayın arkadaşlar, böyle bu yollara başvurup da paranızı da çöp etmeyin. Kendi itibarınızı da çöp etmeyin. Çünkü pasaportunuza işleniyor. Yani siz orada pasaportunuzda bir şey görmeseniz de pasaportunuz, yani adınız, soyadınız, TC kimlik numaranız, pasaport numaranızla birlikte bir kayıt oluşturuluyor Avrupa Birliği'nde. Bu kişi artık riskli kişidir diye eğer olumsuz bir durum olursa bir daha 5 yıl boyunca, belki de uzun bir süre, daha da uzun bir süre Avrupa Birliği'ne giremezsiniz. Dolayısıyla bu yolları kesinlikle önermiyorum. Dikkatli olun. Ülkenizin ve kendi itibarınızı düşünün. Lütfen dikkat edin bu konulara. Şimdi onun dışında Konsolosluğun vize sürelerinin uzaması. Arkadaşlar bulunduğumuz dönem Noel dönemi. Dolayısıyla şimdi diyeceksiniz ki Noel'e daha var. Ancak vize süreçleri öncesinden yapıldığı için Ekim-Kasım ayları çoğunlukla Noel için başvuru yapan kitlenin işlemlerinin çok fazla olduğu dönemdir. Yani Noel'i Avrupa Birliği'nde geçirmek, işte Almanya'da geçirmek için vizelerini yenilemek ya da yeni vize başvurusu yapanların vize başvurularını yaptıkları bir dönemdir. Ekim-Kasım ayında bunlar yapıldığı için de maalesef konsolosluklarda 81A ya da Bluecard olabilir. Vize süreçleri uzamaya başladı. İşte 81A'sı olan zaten her şeyi yasal olan vizesi mutlaka basılacaktır. Onunla ilgili herhangi bir engel yok. Ya da Bluecard için şartları uygun olan birisi ise Bluecard vizesi mutlaka basılacaktır. Bununla ilgili herhangi bir engel yok. Yani çalışma vizesi alması gereken böyle bir altyapısı olan birinin zaten alamama gibi bir durum söz konusu değil. Ancak turist vizeleriyle ilgili diyorum. Almanya turist vizesi başvurusu yapacak olan arkadaşları şimdiden uyarmak isterim. Eğer vize randevusu alabildiyseniz boşu boşuna paralarınızı bu dönem için çöp etmeyin. Çünkü en fazla başvurunun ve en çok reddin verildiği dönemdeyiz turistik vizelerde. Bu konuda kendinize dikkat ederseniz paranızı çöp etmemiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi Almanya'ya yasal olarak herkese kapılarını açtı. Yani bunu her zaman söylüyoruz artık. Yani açıktı zaten 1 Mart 2020 tarihi itibariyle, ancak %100 açıldı şu anda. Yani diyor ki sen bir iş anlaşması yaptıysan ve niteliklerine uygunsa, sigorta geçmişin güçlüyse ve mesleki bir belgeye sahipsen, mesleki belgeden kastımız her zaman söylüyoruz arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir diplomasından bahsediyoruz. Yani bu özel eğitim kurumlarından aldığınız herhangi bir sertifika ya da herhangi bir belge değil. Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi belgelerinden bahsediyoruz, diplomalarından. Bunlara sahipseniz ve siciliniz temizse, 45 yaşında altındaysanız muhteşem bir şekilde kapılar size açık. Hiçbir sıkıntı yok. Süreci düzgün yönetildiği sürece herkes gidebilecek. 45 yaşın altındaysanız ve evli çocuğunuz varsa 16 yaşından küçük çocuklarınızı da yanınıza getirebiliyorsunuz Almanya'ya. Eşinizin de A1 dil sertifikası sunması Bluecard yapmıyorsa eğer kişi zorunlu. Ancak en önemli unsurlardan bir tanesi de şu. Kişi 45 yaşında ve üzerindeyse burada işte bütün işler değişiyor. Diyor ki yasa, sen 45 yaşın üzerindesin. Dolayısıyla emekliliğine çok fazla vakit kalmadı. Senin Avrupa Birliği'nde, yani benim ülkemde çalışırken bir özel emeklilik sigortası telafisi yapman gerekiyor. Ve bunu bana ispat etmen gerekiyor, belgelemen gerekiyor. Bunu da ben sana söyleyeceğim diyor. Yani 81A işlemini yaparken sana kurum bildiriyor. Diyor ki aylık bu kadar prim ödemesi olan bir sigorta anlaşması yapman lazım. Ve bunu bana belgelemen lazım. Ve diyor ki bu süreçte benimle birlikte, yani ülkeye gireceksen Bütün süreci olumlu yönde iyi yönetmen gerekiyor diyor. Yani 45 yaşın üzerindeyse kişi ne diyoruz? Bir özel emeklilik sigortası. Bazen şu durumlar da olabiliyor arkadaşlar. Nedir bu durumlar? Ülkede kendi üzerine bir tapusu varsa 45 yaş üzerinde birisinin ve bu tapuyu düzgün bir şekilde yasal yollarla kaydettirdiyse, bu yasal yollarla kaydettirdiyse'den kastımız şu, doğru rakam yazıldıysa tapuya, yani biliyorsunuz ki vergiden muaf olmak için ya da vergiyi biraz daha düşük tutmak için daha aşağıda bir rakam yazılabiliyor tapulara. Gerçek rakamı yazdıysanız, yani atıyorum 1 milyonluk bir tapuya 1 milyon yazdıysanız ve bunun üzerinde bir rakamsa tapularınız, bunlar da yine sizlerin özel emeklilik sigortasından zarar görmeden, yani yaptırmadan 45 yaş üstüyseniz ülkeye girmenizin önünü açabiliyor. Bunun dışında yine Türkiye'de bir emekliliğiniz varsa, biliyorsunuz ki bir EYT yasası vardı. 43 yaşın üzerinde birisiyseniz ne yapıyordu? EYT yasasından faydalanarak yine bir emeklilik hakkı kazanıyor kişiler, kazandı. Burada da aldığı emekli maaşı hesaplanıyor ve aradaki fark kadar bu sefer limit düşüyor. Diyor ki sen 300 euroluk bir aylık özel emeklilik sigortası değil de işte 100 euroluk yaptırman yeterli olabilir diyebilir. Bu konu sizi biraz daha rahatlatabilir arkadaşlar. Bu çok değerli. Bunun dışında en önemli unsurlardan bir tanesi de ne? Bunun da bilgisini vereyim. Siz mesela 45 yaşın üzerindesiniz ve evlisiniz, çoluğunuz çocuğunuz var. Birlikte gideceksiniz. Arkadaşlar şunu bir kere unutmayın. Hiçbir zaman süreç kolay değil. Özellikle evli ve 45 yaşın üzerindeyse kişi hiç kolay değil. Almanya aslında sizi almamak için uğraşacak. Biz de sizi göndermek için uğraşacağız. Bu amacı hani birlikte yöneteceğiz. Buradaki hedefimiz şu olmalı. Biz Almanya'ya gitmek için uğraştığımız için siz de Almanya'ya bizimle birlikte sırt sırta çalışıyor olmanız lazım. Yani sabırlı olmanız lazım her şeyden önce. Eğer 45 yaş üzerindeyseniz sabır çok önemli. Eğer mesleğinizle ilgili aldığınız maaş da düşükse, yani normalden biraz daha aşağıdaysa ve o grupta sizin bazı şeyleri üstlenmeniz gerekiyorsa bu da süreci zorlaştırıyor. 45 yaş üzeri için maalesef şartlar biraz daha zor ve daha uzun sürüyor. Normal bir dosyada 8-9 ayda bitiyorsa 45 yaş üzeri için şartlar olumsuz olması durumunda, yani olumsuzluktan kastımız ilave belgeler, ilave donanımlar istiyorlarsa, ilave yaptırımlar uygulanıyorsa bu süre daha da uzayabilir. Bu konuda sabırlı olmanızda fayda var arkadaşlar. Dediğim gibi neydi konumuz? Sabırlı ve düzgün başvuru. Yani Almanya kapılarını açtı ancak siz bu kapıdan içeri girmek için sabırlı mısınız? Doğru belgeleri hazırladınız mı? Doğru yol kat ettiniz mi? Ve en önemli unsur da şu, Motivasyonunuz yerinde mi? Yani Almanya'da çalışabilecek bir motivasyona sahip misiniz? Çünkü ülke değiştiriyorsunuz arkadaşlar. En önemli konulardan bir tanesi bu. Şehir değiştirmiyorsunuz. Direkt ülke değiştiriyorsunuz. Farklı bir etnik köken, farklı din, farklı bir millet, farklı hayata farklı bakan ve Türkiye'den çok çok ileri seviyede bir eğitim seviyesi olan ülkeye gidiyorsunuz. Dolayısıyla burada bunlara da hazır olmanız gerekiyor. Evet, şimdiden tekrar söylüyorum. İlginiz için çok teşekkür ederim. Tabii ki bizi takip etmeyen arkadaşlara da buradan bir uyarıda bulunmak istiyorum arkadaşlar. Instagram, YouTube gibi, Twitter gibi hesaplarımızı takip edin. Yeniliklerden haberdar olun. Yakında siz de biliyorsunuz ki bu yasa biraz daha aktifleşecek, daha farklı boyutlara geçecek. Bunların hepsinden haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olun. Instagram sayfamızı takip edin ki hepiniz bu konularda bilgilenmiş olun. Bundan sonraki süreçte sizlerden en önemli ricalarımdan bir tanesi de şu. Arkadaşlar, ben Almanya'ya nasıl giderim diye mail atmayın bize. Biz zaten bütün hepsini videolarımızda anlatıyoruz. Bu videoları sonuna kadar izlemeyen birisi zaten bunları soracaktır. Almanya'ya gitmenin yolları belli. Siz bu yolların hangisini kullanacaksınız, buna karar vereceksiniz. Bize mail atarak hem bizim zamanımızı hem kendi zamanınızı boşuna harcamayın. Dediğim gibi yeni dosya şu anda kabul edemiyoruz. Hepinizin ilgi ve alakasına çok teşekkür ederiz. Bundan sonraki süreçte de birlikte çalışmak için listeye girebilirsiniz. Ancak dediğim gibi belli bir süre sonra Instagram hesabından paylaşacağız. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.